Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Emanet dizisinin altmış birinci bölüm setinden kamera arkası görüntüler geldi arkadaşlar. Emanet dizisinin bölüm çekimleri devam ediyor ve arkadaşlar sette mola verirken kamera arkası fotolarını çektirmeyi de ihmal etmiyorlar. Emanet dizisinin altmış birinci bölüm fragmanını gördünüz arkadaşlar. Çok heyecanlı ve güzel bir bölüm oldu. Pazartesini iple çekiyorum. Ee, çok heyecanlıyım altmış birinci bölüm için. Bakalım bizleri ne sürprizler bekliyor. altmış birinci bölümde neler olacak? Şimdi sizleri videoyu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim ve videolarımdan herkesten önce haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açık tutun. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.